Aynı suçtan aynı gün tutuklanan iki kardeşten biri hala içeride, öteki otuz yedi kiloya düşünce yirmi altı Nisan iki bin yirmi dörtte tahliye oldu. Biz de yedik. Dilan Polat'ın başı kel mi? Yani Nihal Candan çıkıyorsa o da çıkabilir. Diyor ki cezaevinde yedi vakit namaz kılıyordu. Detaylarını anlatsam şok olursunuz. İnanamazsınız. Kalben o yüzden narkotikten sevk edildiği adliyeye giderken polislerin arasında gülüyordu. Çünkü bir kapıdan girip ötekinden çıkacağını biliyordu. Engin Polat bir maskeli balo mu izliyoruz diyor, yoksa konuşursa maskeleri düşüreceğine dair birilerine mesaj mı veriyor? Merhabalar. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. İyi haftalar diliyorum. Bugün suç gelirlerini aklama iddiasıyla on altı Kasım iki bin yirmi üçte tutuklanan sosyal medya fenomenlerinden Bahar Candan'ın içeride, Nihal Candan'ın dışarıda olmasıyla ilgili bir yayın yapacağım. Ardından uyuşturucu operasyonu ile gözaltına alınan Kalben'le ilgili bir bölüm olacak. Sonrasında şov dünyasının uyuşturucu ile olan, e, bağı ve ardından Engin Polat'ın aylar sonra ilk kez sosyal medyasından yaptığı bir paylaşım. Bunun altında ne yatabileceği, ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu Nihal Candan konusuna e, özellikle değiniyorum çünkü e, kamu vicdanını yaralayan bir durum söz konusu burada. Aynı suçtan aynı gün tutuklanan iki kardeşten biri hala içeride, öteki otuz yedi kiloya düşünce yirmi altı Nisan iki bin yirmi dörtte tahliye oldu. Hasta, hasta cezaevinde kalamaz diye rapor verilen kişi cezaevinden çıktığı gün evine kendi imkanlarıyla gitti. Yani bir annesi ya da babası yok yanında ya da bir başka yakını. Tek başına gitti. Hatta babası cezaevine gidince onun, e, saatler önce buradan ayrıldığını söylemişler. Bu yetmedi. Tahliye oldu Cuma günü. E, cumartesi ya, ya da pazar soluğu kuaförde aldı. İşte ailesi ona, e, moral kazansın diye böyle bir jest yapmış. Biz de, e, yedik.
Sonra ne oldu? Bir hafta sonra baktık Nihal Candan Nişantaşı'nda fink atıyor. Yanında bir erkek arkadaşı. Hatta çekildiğini fark edince erkek arkadaşının koluna giriyor. Ee, geçmiş olsun diyor görüntüyü çeken. O da gülerek teşekkür ederim karşılığını veriyor. E, o videoyu izleyince göreceksiniz. Ee, karşımızdaki kişi hasta mı, usta mı, e, cezaevinde yatabilir mi, yatamaz mı? Buyurun izleyelim. Bahar ve Nihal Candan'ın da aralarında bulunduğu e, birçok insanın tutuklanmasına sebep olan kara para aklama, daha doğrusu kara para aklama suçlaması var ama e, bunların yaptığı neydi bu çetenin? Devlet e, otomobilleri, elindeki otomobilleri çok ucuz fiyata satışa çıkaracak, biz onları alacağız, yarı parasını size satacağız diye insanlara dolandırdılar. İddia bu. Mağdur ettiklerinin avukatı, yani bir grubun avukatı, bayağı mağdur var. Mahkemeye başvurdu, itiraz etti bu tahliyeye. Nihal Candan'ın tahliyesine. Bir sonuç çıkmadı. Bu arada Dilan Polat'ın cezaevinde kendine e, zarar verdiği, e, vücudunda kesikler ve morluklar olduğu haberleri e, avukat da doğruladı. Sonra e, kontrol altına adli tıbba sevk edildi bunun e, cezaevinde kalıp kalamayacağının tespiti için. Oradan da bir sonuç çıkmadı. Yani e, Dilan Polat'ın başı kel mi? Yani Nihal Candan çıkıyorsa o da çıkabilir. Yani dört ayrı suçtan, e, iddiadan tutuklansa bile e, bu ülkede neleri gördük? İdamla yargılanan kişi beraat ediyor. Neyse biz dönelim Nihal Candan'a. Nihal Candan'ın nasıl bir e, gözümüzün önüne önünde e, bir tiyatro oynadığı çok bariz ortada. Yani ölümcül bir hasta yok ortada. E, otuz yedi kiloya düşmüş, anoreksiya olmuş. Niye olmuş? Cezaevi tutukluluğuna tepki olarak yemek yememeye başlamış. otuz yedi kiloya düşmüş. Şimdi Bizim e, Yoğurt Medyanın stüdyosuna girdim. Burası çok önemli programına konuk oldum. Nihal Candan. E, ilginç açıklamalarda bulundu. Tabii e, <laughs> oradan en ilginç olanı şey şu. E, bir e, yüzündeki değişikliklere iyi bakın. Nasıl e, botoks mu var, dolgu mu var, semirdi mi e, dudaklarda, yanaklarda, elmacık kemiklerin üstünde buralarda. Neyse oralar beni ilgilendirmiyor. Kim ilgilendiriyor? E, bu ölecek diye ona rapor verip hastaneden, şeyden, cezaevinden çıkaranları ilgilendiriyor. Bir başka ilginç kısım da şu. Diyor ki cezaevinde yedi vakit namaz kılıyorduk. Bahar'a da öğretiyormuş. Ya beş vakit namazı yedi vakte çıkarmış. Allah kabul etsin. Şimdi bu e, <laughs> cezaevinde dine yönelmek, namaz kılmak e, toplumun bakış açısını değiştirecek bir öge galiba. E, diyeceksiniz ki Nihal Candan'ın cezaevinde yedi vakit namaz kılmasından bize ne? Efendim zaten sabah namazlarını kılıyormuş. Diğer vakit namazlarını da burada eklemiş. Ayrıca başka meditasyonlar da yapıyormuş e, falan filan. Şimdi hatırlarsanız e, Engin Polat'ın avukatı da bundan bir, bir buçuk ay önce ne açıklamıştı? Engin Polat da cezaevinde namaza başlamıştı. Çünkü bu işler yüzde doksan beşi, yüzde doksan sekizi Müslüman bir ülkede iyi prim yapıyor. Din bu ülkede e, insanları kandırmanız için güzel bir araç, silah. Yani birini namaz kılıyor diye namaz kıldığını söylediği için eleştirebilir misin? Hayır. Sadece şunu dersin, ibadette gizli, kabahatte gizli, niye bunu açıklıyorsun? Çünkü kabahati de ortada yapanların ibadeti de ortada yapmak gibi bir e, alışkanlığı var demek. Şimdi gelelim şarkıcı Kalben'e yapılan operasyona. sekiz Mayıs'ta İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube e, uyuşturucu operasyonuyla gözaltına aldı Kalben'i. E, ertesi gün mahkemeye çıkarıldı. Nöbetçi mahkeme e, Kalben M e, yurt dışına çıkış yasağı koydu ve adli kontrol şartıyla serbest bıraktı. Çünkü e, şarkıcı ifadesinde ben satıcı değil içiciyim dedi. Şimdi içicilik de suç aslında da yatarı yok. Yani iki ile beş yıl arasında e, hapis cezası gerektiriyor. Şimdi bu konuda şöyle eleştiriler var. Kalben'e operasyon yapan polis işte ne kadar euro, ne kadar dolar, ne kadar T L ele geçirildiğini e, niye açıklıyor? Bu özel hayatın gizliliğini ihlal değil mi? Aslında e, oradaki püf noktası şu. E, polis aslında benim anladığım kadarıyla bu şeyi detayı açıkladıklarına göre e, Kalben'e satıcı diye operasyon yaptı. Ama yargı karşısında bunu ispat edemediler. İspat edemeyince de e, mahkeme onu serbest bıraktı. Ama tutuksuz yargılanacak. iki yıla beş yıl arasında e, hapis cezası gerektiren bir suç, uyuşturucu bulundurmak, kullanmak. Şimdi gözaltı ve mahkeme sürecinden çıktıktan sonra aynı gün öğleden sonra e, Kalben sosyal medyasından bir video yayınladı. Buyurun o videoyu izleyelim. Sonra üzerine konuşacağız.
Canlarım, müzik, edebiyat ve dostluk yoluyla tanıştıklarım. Sokaklarda, konserlerde, festivallerde ve imza günlerinde buluştuklarım. Kah güzel, kah acı günlerimizi paylaştıklarım. Umudundan, sevgisinden, dayanışmasından değer aldıklarım, destek aldıklarım. Sağlığımla ilgili endişe duymanızı istemiyorum. Öncelikle bunu söylemeliyim. Kıymetli kamuoyumuzu bu şekilde oyaladığım için üzgünüm. Bunu da eklemeliyim. Ben ailemin, sevdiklerimin, yakınlarımın yanındayım. İyiyim. Daha da iyi olacağım. Hep daha da iyi olmak için çabalıyorum ve çabalayacağım. Sizi sevgiyle kucaklıyorum.
Şimdi hatırlarsanız şov dünyasında bugüne kadar birçok ünlü uyuşturucudan gözaltına alındı. Uyuşturucu bulundurmak ve kullanmakta. Ama hiçbiri cezaevine girmedi. Emniyette geçirdikleri gözaltı süresinin ardından çıkarıldıkları mahkemece serbest kaldılar. Dediğim gibi e, cezası var ama yatarı olan bir ceza değil. E, biliyorsunuz e, iki yıl ve altında alınan cezalar e, zaten erteleniyor. Şimdi madem ki e, Kalben sadece içici, Polis o zaman bu operasyonu gizli yapmalıydı. Deşifre etmemeliydi. Şimdi deşifre edip Kalben bir kapıdan girip öteki kapıdan çıkınca zaten bu ülkenin başına bela olan e, bir uyuşturucunun e, içiciyim diyerek insanların yırttığını görmesi başkalarına kötü örnek olur. Olmaya da devam ediyor. Şimdi elimde bir kitap var. Böyle göstereyim. Bunu tanıyorsunuzdur herhalde. Çünkü elli dörtü başrol olmak üzere yüz on üç filmde on beş televizyon dizisinde oynayan bir oyuncu. Anılarını kitap yaptık. Geldi ve geçti diye. Şimdi o kitapta Bülent Bilgiç kendi dahil birçok insanın nasıl esrar içtiğini yazdı. Aralarında öyle isimler var ki bunlardan bir kısmı rahmetli oldu. Detaylarını anlatsam şok olursunuz. İnanamazsınız. Bu kadar maalesef e, yaygın. Şimdi bir iş suçsa ve yatarı yoksa o zaman o suçu kaldıracaksınız. Yani laf olsun diye operasyon yapılıyor, sonrasında tık serbest. Kalben o yüzden narkotikten sevk edildiği adliyeye giderken polislerin arasında gülüyordu. Çünkü bir kapıdan girip ötekinden çıkacağını biliyordu. Peki bu işler bu kadar basitse kendine zarar veren, çıkmak için her yolu deneyen Dilan Polat niye çıkamadı? Adalet herkese lazım mı? Herkese eşit dağıtılmıyor demek. Şimdi Dilan Polat suçluysa, yani iddianame daha hazırlanmadı. Enteresan, kara para aklama ile e, tutuklandı iddiasıyla. O rapor ve iddia daha iddianame hazırlanmadı. beş Kasım'dan bu yana bayağı zaman geçti. Ben bunun süreceğini belirtmiştim ama şu aylarda hazırlanmış olması gerekiyordu. Şimdi gelelim son bölüme. Şimdi bu aralar Dilan Polat <laughs> tahliye edilir de Engin Polat e, ve diğer üyeleri içeride kalırdı, hiç şaşırmam. İşte tam tipik e, Türk usulü adalet gibi bir şey oluyor bu. Yani e, Bahar Candan'ın içeride olup Nihal Candan'ın dışarıda olması da bunun e, çok somut örneği. Şimdi bu arada Engin Polat adına kim kullanıyorsa o sosyal medya hesabını bir paylaşım yapıldı ilk kez aylar sonra. Bir maske fotoğrafı var paylaşımda, hiçbir yorum da yok. Şimdi orada Engin Polat bir maskeli balo mu izliyoruz diyor. Yoksa konuşursa maskeleri düşüreceğine dair birilerine mesaj mı veriyor? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. O maskenin altından ne çıkacak? Şimdi bu tip çelişkili olaylar, birbiriyle çelişen kararlar adalete olan güveni sarsıyor. Adalete olan inancı sarsıyor. Şimdi bir tarafta seksen yaşın üstündeki e, emekli paşalar e, kansere, yaşadıkları ağır sağlık sorunlarına rağmen e, içeride yatarken öteki taraftan e, üç günde iyileşen Nihal Candan'ın tahliye olması sağlık gerekçesiyle adalete olan güveni sarsıyor. Daha önce de bir örnek verdim. E, Ahmet Türk de sağlık sorunları nedeniyle e, cezaevinden tahliye edilmişti. Adam o gün bugündür e, Mardin Belediye Başkanı. Şimdi e, ısrarla vurguluyorum. Bu tür olaylar adalete olan güveni sarsıyor. Adalet hepimize lazım. Hepimize lazım. E, adalet mülkün temeli ama e, maalesef bazı yargı kararları e, ülkenin en tepesiyle e, yargı müesseseleri tarafından da tartışılıyor. Ama şunu bilin. İlahi adalette zaman aşımı yoktur. Bu ve o bir gün mutlaka tecelli edecektir. Diyor ve sizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı, huzurlu, adaletli günler diliyorum. Hoşça kalın.